Dune Prophecy'nin finali tahminlerimize hep birlikte göz atalım. İçeriklerimi beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olarak destek olun. Bu sizin için küçük bir tıklama olabilir ama benim için çok şey ifade ediyor. 6 bölümden oluşan Prophecy dizisinin finali hızla yaklaşırken dizinin hayranları neler olabileceğine dair teorilerle çalkalanıyor. Dizinin Frank Herbert'in Dune romanlarında anlatılan olaylardan 10.000 yıl önce geçtiği ve Bene Gesserit'in kökenlerine odaklandığı göz önüne alındığında hayranların cevaplanmasını umduğu birçok soru var. Dizinin en ilgi çekici yönlerinden biri Valia ve Tula Harkonnen kız kardeşlerinin tasviridir. İlk bölümden bu yana Valia ve Tula'nın büyük davalarını ilerletmek için dürüst müttefiklerine yalan söylemekten çekinmedikleri açık. Ancak yalan söylemenin olayı şu: bunu ne kadar çok yaparsak kendimizi o kadar savunmasız hale getiririz çünkü kendimizi haklı incelemeye o kadar çok açarız. İnsanlığın tehlikeli sınırları aşmamasını sağlamak için protokoller ve gelenekler mevcuttur ve bunu salt ilerleme adına yapmak da aynı derecede kötüdür. Her iki kadın da birbirini aldattı ve fragmanda Valia'nın Desmond'un soyuna ilişkin haber karşısında şok olduğunu açıkça görebildiğiniz bir an var. Tula ona bu işin yıllar önce Caladan'dan eve geldiğinde yapıldığını söylemiş olmalı ama ablasına açıkça yalan söyledi. Ciara'nın yetişkinliğe erişmesine yetecek kadar bir Atreides'in kaçmasına izin vermekle kalmadı, aynı zamanda kocası Ori'den hamile kaldığı bebeği de öldürmedi. Ön izlemede Tula'nın kız kardeşiyle karşı karşıya geldiğini görüyoruz ve Valia'ya ikisinin de aynı olduğunu, beslenmek için doğmuş iki kurt olduğunu söylüyor. Bu sözler Havitko'nun bir güç koltuğunda oturan Valia'nın önünde durduğu bir saniyelik hareketsizliği görmemizden kısa bir süre sonra geliyor ve bunu kız kardeşlerin Aniril ile ilk kez etkileşime girdiği bir saniyelik hareketsizlik izliyor. Başrahibe aynı zamanda sevgili kız kardeşine, eğer düşmanları gölgede savaşmak istiyorsa öyle olsun demektedir. Onu da orada bulacaklardı. Ön izleme Valia'nın daha önceki birçok fragmanda söylediği bir cümleyi tekrarlamasıyla başlıyor. Net göremediği bir şey var ve bu da Desmond'un onun her hareketine karşılık vermesine olanak tanıyor. Bu şu ana kadar doğru çünkü Tula ona her fırsatta üstünlük sağlıyor ancak Tula'nın eylemlerini ve bunlarla birlikte gelen sonuçları öğrendiğinde bu açıklamanın sonuçları çok daha geniş kapsamlı hale geliyor. Ön izlemede anaokul sakinlerinin yetiştirme programı tünellerine yönlendirildiği ve Aniril'e maruz bırakıldığı iki sahne görüyoruz. Bu satırlara eşlik eden seslendirmeler Rahibe Avila ve Rahibe Lila'ya ait. Avila paniğe kapılmış bir sesle kız kardeşliğin saklanacak hiçbir yeri kalmayacağını söylüyor çünkü Tula'nın toplumsal normları ve yasaları ne kadar pervasızca ihlal ettiğini çok iyi biliyor. Lila'nın dirilişi izinsiz ve doğal değildi ve Rakela ile Dorothea tarafından ele geçirilmiş olması onun iğrenç bir şey olduğunu kanıtlıyor. Avila yolun her dönemecinde Tula'nın liderliğini sorguluyor ve bunu yapmakta da haklı. Tula ne kadar inkar etse de dizi başladığından beri saf annelik içgüdüsüyle hareket ediyor. Ama bu bizi Rahibe Lila'ya getiriyor.
5. bölümde Lila'nın bedeni büyük ölçüde atası Raquela'nın ego hafızası tarafından ele geçirilmişti ve bu da o zamana kadar Desmond gizemiyle ilgili en büyük ilerlemeye yol açmıştı. Raquela'nın Kaşa'nın kalıntıları üzerinde yaptığı otopsi, Desmond'un hedeflerini öldürmek için Omnius vebanın değiştirilmiş bir türünü kullandığını ortaya çıkardı ve bu aynı zamanda hesaplaşma kehanetinin doğasını da bir şekilde açıklığa kavuşturdu. Ancak bu aynı zamanda Lila'yı bir kez daha Dorothea'nın eline açık hale getirdi ve bu kez onu ele geçirirse hemen komaya girmeyeceğinden şüpheleniyoruz. Fragmanda kız kardeşlik yolunu kaybetmiş sözlerini söylerken kullandığı ses tonu sanki yıkılmak üzereymiş gibi, sanki tüm hayatı boyunca yaptığı çalışmalar birkaç cadının etkisiyle mahvolmuş gibi. Dorothea her zaman Butlerianların ve Orange Katolik İncil'inin ona söylediği her şeye inanan bir fanatik ve bağnazdı. Valia'nın oynadığı uzun oyunu göremedi çünkü belki de istemiyordu ama bu öbür dünyada olsa bile kin tutmayacağın anlamına gelmiyor. Lila olağanüstü bir rahip yardımcısı ama Valia'nın acı çektiği zamanki kadar eğitimli değil. Disiplin eksikliği atalarının bir kez aklını sakatlamasına neden oldu. Eğer Dorothea'nın direksiyonu bir kez daha ele almasına izin verirse onu asla geri alamayabilir ve bu yakında film ana zaman çizelgesinde Paul'un kız kardeşi Aliyah önceden doğmuştur. Ana rahminden itibaren sadece kendi annesiyle iletişim kuramıyor, aynı zamanda tüm atalarının ego anılarını da zihninde açmış durumda. Önceden doğmuş olmak kişinin diğer hafızasında yeterince güçlü bir egonun bedenini ve zihnini tamamen ele geçirmesine izin verebilecek herhangi bir zihinsel disiplinden yoksun olduğu anlamına gelir. Aliyah için bu kişinin aynı zamanda anne tarafından büyük babası olan Baron Vladimir Harkonnen olduğu ortaya çıkıyor, ne kadar iğrenç olsa da. Lila'dan çok daha önce hafızasının kilidini açmıştı ve Lila'nın sahip olduğu eğitimlerin hiçbirini almamıştı. Ama yine de ikisi arasında bir karşılaştırma yapabiliriz çünkü ikisi temelde aynı konumdadır. Eğer Dorothea gerçekten de torununun bedenini bir kez daha ele geçirirse, Valia Harkonnen'in hayatını elinden gelen her şekilde mahvetmeye çalışacak. Onun ölümü rahip yardımcıları arasında zaten tartışmalı bir konu. Valia ve Tula'nın kontrolü ele geçirmek için Dorothea'yı öldürdüklerinden şüpheleniyorlar. Özellikle de Jen ve Emeline, hatta ikincisi Tula üzerinde doğruluk duygusunu kullanacak kadar ileri gidiyor. Kendimizi korumak için uydurduğumuz yalanlar gelecekte bir gün bizi rahatsız edebilir ve Valia ile Tula için bu gelecek onların şimdiki zamanındadır. Ayrıca Emeline'nin bir grup tıbbi ekipmana bağlı olduğu bir hücrede yandığını da görüyoruz ve bu bir saldırı olabilir veya kız kardeşinin değiştirilmiş Omnius veba için bir panzehir keşfetme girişimi de olabilir. Dürüst olmak gerekirse bu noktada dizinin yönünü tahmin etmek imkansız çünkü pek çok şeyi yanlış anladık ama diğer taraftan biliyoruz ki anne Tula'nın sırf kız kardeşliği her şeyin üstünde tutmak için ne kadar eğildiğini gördükten sonra her şey yoluna girecek. Kız kardeş Jen'i anaokulda ve umarım bir gün Imperium'da değişim yaratmak için daha da motive edin. Diğer rahip yardımcılarıyla birlikte bu kabusları görmemesinin nedeni gözleriyle görmesi ve kulaklarıyla duyması değil, tam tersiydi. Jen hayatından ne istediği ve istemediği konusunda oldukça net ve rezil bir evin tekrar iktidara gelmesi uğruna manipüle edilmek kesinlikle bu değil. Hala yaşamasının hayatın her ilkesine aykırı olduğunu bilmesine rağmen Tanrı aşkına ele geçirilmiş hemcinslerine dişi göz diyor.
Lila anaokula karşı karşıya kaldığında ayrılan öğrencilerin kaçışı yalnızca aziz annelerin geride kalıp zor soruları sormasıyla bir tahliyeye dönüşebilir. Güçlerine rağmen Valia ve Tula Harkonnen'in bir eşleşme bulacağından emin değiliz ama bir gün bu konuşmayı yapmak zorunda kalacaklarını düşünüyoruz. Finalde cevaplanması gereken bir diğer önemli soru da İmparator Haviko'nun kaderidir. Haviko'nun hükümdarlığının efsanelerde kayıtlı olmaması onu Dune Prophecy'nin odak noktası yapmayı daha da kafa karıştırıcı hale getiriyor. Özellikle babasının uzay loncasını kurmasından sonra kırılgan bir barış döneminde doğduğu sanılıyor ama yine de etrafı savaşla çevrili gibi görünüyor. Dizinin başında Kasya'nın elindeydi çünkü Kazya onun gerçeğini söylüyordu ve Kazya ondan ihanet beklemiyordu. Daha sonra Desmond Hart'ın destekçisi oldu, hatta görüşmediği karısıyla bir dereceye kadar barıştı. Tüm bunları Corrino hanesinin gücü ve ihtişamı adına yaptı. Ancak sevgili Francesca'nın başkente döndüğü ve Haviko'nun kız kardeşliğin cinsel damgalama tekniklerinin kurbanı olduğu anda her şey değişti. Haviko Francesca ile hemen yatmak istedi ve Francesca bunu reddederek yalnızca onu daha fazla istemesine neden oldu. Konstantin entrikaları yüzünden Kieran Atreides'i Haviko ve Desmond'a ihanet etti ve şu anda yeni kraliyet filosunun komutanıdır. Finalin ön izlemesi onu Francesca ile yatakta yatarken gösterirken Desmond Hart ona cadının onu bir anlamda yutup yutmadığını soruyor. Bu imparatorun oldukça doğru bir değerlendirmesidir çünkü kalbinin hangi esinti ona uygunsa o esintiye göre hareket edecektir. Haviko'nun kaderi ne olursa olsun dizinin finalinde önemli bir rol oynayacağı kesindir. Finalde keşfedilecek bir diğer ilgi çekici karakter de Rahibe Theodosia'dır. İlk üç bölümde Valia Ana'nın da kişisel favorisi olan gizemli bir geçmişe sahip gelecek vaat eden bir rahip yardımcısı olarak sunuldu. Ancak Kaşar'ın ölümünün aslında bir suikast olduğunu hemen anladığında bu kızda daha fazlası olduğunu anlamalıydık. Bunun nedeni Theodosia'nın muhtemelen küçüklüğünden beri öldürme sanatında eğitim almış olmasıdır. Valia'ya artık amacını anladığını bildirmek için şeklinin Griffin'e dönüştüğünü görüyoruz ve ardından onun gerçek formunu kısaca ortaya çıkardığını görüyoruz. Theodosia'nın bir surat oynatıcısı olduğu ortaya çıktı ve bu işleri hem heyecanlı hem de... Bütün bunları şimdi gündeme getirmemizin nedeni 4. bölümde Valia'nın Theodosia'dan kardeşliğin planlarında kendisine yardımcı olması için surat dansçısı becerilerini kullanmasını isteyeceğini öğrenmiş olmamızdır. Onlara katıldığında tam da bu şeyi yapmaktan kaçınmanın bu anlaşmanın bir parçası olduğunu biliyordu. Ama sonra Valia'nın amcası Evgeni ile kavga ettiğini gördü ve ilk kez anladı. Surat oynatıcıları fiziksel ve zihinsel olarak kölelerdir. Onların bağımsız düşüncelerini bilmiyoruz çünkü nadiren bağımsız olmuşlardır. Belki Theodosia kendini Valia'da gördü ve Evgeni'nin ölmesine izin verdiğinde sırf özgürlüğünü kazanmak ve gücünden dolayı özür dilememek için bir ustanın ölmesine izin verdiğini hayal etti. Griffin'e dönüşmesi sonuna kadar Valia ile işin içinde ve bir sonraki bölümde onun için sonun gelebileceğini düşünüyoruz deme şekliydi.
Dizi boyunca Theodosia'nın görevinin Ines'in yatak arkadaşı olmak ve onunla bağ kurmak olduğu söylendi. Ama artık bunun asla olmayacağını biliyoruz. Yoksa öyle miyiz? Çünkü Ines 6. bölüm ön izlemelerinde ilk kez acemi cübbesini giyiyor ama Valak 9'da öyle görünmüyor. Ön izleme fragmanı boyunca Ines'in Kieran Atreides'le kavga ederken bir yardımcının grilerini giydiğini görüyoruz. Yükleme alanından çıkıyorlar. Bize sorarsanız bu Ines'in Kieran'ı hücresinden çıkardığını gösteriyor. Çünkü 5. bölüm bize onun ona olan inancını gösterdi. Doğruluk duygusunu onun üzerinde kullandı ve onun gerçekten de Imperium'u daha iyi bir yer haline getirmek için çalıştığını ve onu sevdiğini öğrendi. Ancak işler Valia'nın Desmond'un adamlarına karşı mücadelesini sürdüren ve Sardaraka'nın Kieran Atreides'i köşeye sıkıştırdığını gösteren iki kısa klipte ilginçleşiyor. Kendisinin en üst düzeyden bir hain olduğunu hemen hemen ortaya çıkardığı gerçeği göz önüne alındığında ikincisi tamamen mantıklıdır. Kraliyet sarayından kaçarsa bu Desmond'un yeni başar olarak itibarına bir daha asla iyileşemeyeceği bir darbe indirmiş olacaktır. Bu yüzden onu yeniden yakalamak büyük önem taşıyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken ilginç nokta Valia'nın bu hapishaneden kaçışa yardım ediyor gibi görünmesidir. Eğer Kieran'ın evinden intikamını alması anlamına geliyorsa birkaç bölüm önce Kieran'ı köpeklere servis etmeye hazırdı. Ancak ön izlemede ona ve Ines'in Desmond'un elitlerinden kaçmasına kişisel olarak yardım ettiği görülüyor. Artık onun Ines'i anaokula sokma yönündeki nihai hedefine hizmet etmek için Atreides'lerle işbirliği yaptığını anlayabiliyoruz. Ancak anlamadığımız şey fragmanın başka bir noktasında Kieran'ın Desmond'un adamları tarafından yakalandığını da görmemiz. Birisine, muhtemelen Desmond Hart'a, bir Harkonnen'e asla güvenilmemesi gerektiğini ve karşılığında kendisinin bir duvara atılıp dövüleceğini söyler. Bu Desmond'un Harrow ile zayıf ittifakından başlayarak birçok anlama gelebilir. 5. bölümde Harrow isyancıların üssünü ona ispiyonlayarak Başar'ın gözüne girmeye çalıştı. Yani Harkonnen hanesi Landsraad'daki konumunu yeniden kazanabilir ancak o, teyzesiyle birlikte gizlice Desmond'a ihanet etmek için çalışıyor. Üstelik tüm bunlar evinin şerefi için. Desmond'un Kieran'ı yakaladığında Harrow ile kendisini Atreides hainine götüren tartışmalarını bir kenara bırakması ve bu sözleri o zaman söylemesi mümkündür. Atalarının sadece birkaç on yıl önce Tula Harkonnen tarafından vahşice katledildiği göz önüne alındığında bu tamamen mantıklı olacaktır. Ancak bu bölümde kız kardeşlikle olan ilişkisinde başka bir tuhaflık daha var ve o da sorgulanırken gözlerinin farklı görünmesi. Bir an için dans eden yeşilimsi mavi yerine kahverengi görünüyorlar ve bu, Valia Harkonnen'in değerli öğrencisi için hazırladığı planın Kieran Atreides'e şekil değiştirmenin olup olmadığını sorgulamamız için yeterli bir fark. Bu onun açısından harika bir taktiksel hamle olurdu. Özellikle de kaçışları sırasında Theodosia'yı gerçek Kieran'la değiştirirse, çünkü o zaman Ines'i hizada tutacak daha güçlü bir kontrol ajanına sahip olurdu. Kız kardeşliğe olan güveni en iyi ihtimalle zayıftır. Ancak Kieran'a olan sevgisi gerçektir ve Bene Gesserit'in amacı bu tür duyguları istismar etmektir. Valia'nın Theodosia'ya yönelik misyonunun ya öldükten sonra onun yerini almak ya da kitlesel dikkat dağıtmak için birinin kimliğine bürünmesini içerdiği oldukça açık. Eğer bu kişi sırf prensesi ve tahtı güvence altına almak için Kieran olursa bu bir taşla iki kuş vuracaktır çünkü bu süreçte Valia kendisini başka bir Atreides'ten kurtaracaktır.
Kaçış planını gerçekleştirmede başarılı olup olmadığı tamamen belirsiz çünkü fragmanın sonunda Desmond Hart'ın RNA virüsü tabanlı güçlerini kullandığını görüyoruz. Ancak bir şey bize onun bu dünya için çok uzun olmadığını söylüyor. Ama yine de aynı şey Valia ve Tula için de söylenebilir çünkü. Son olarak final aynı zamanda Desmond Hart'ın gerçek doğasını ve Bene Gesserit yetiştirme programı üzerindeki etkisini de ortaya koyacak. Desmond Hart'ın bir Harkonnen ile bir Atreides arasındaki birleşmenin ürünü olduğunun açığa çıkması, onun aslında Kwisatz Haderach olma belirtileri gösteren ilk erkek olduğunu doğruluyor. Kardeşlik henüz süper bir varlık yaratma yolunda değil. Yetiştirme programları daha çok Imperium'u kontrol etmek ve kaderi kontrol etmekle ilgili değil. Ancak Valia'nın Desmond'un güçleriyle ilgili artan merakı yalnızca tek bir anlama gelebilir. Onun sadece ölmesini istemiyor, ölmeden önce sırlarını bilmek istiyor. Kız kardeşlerin göremediği şeyleri nasıl görebiliyor? Bir şeyleri yapmadan önce nasıl bilebilir? Tapınağa bir dokunuşla erkekleri idam etmesine hangi güç izin veriyor? Tüm bu sorular sonuçta genetik dizisinin sergilediği güçlere sahip olduğu ve sonuçta kız kardeşlerin bu gücü kontrol etmesine izin verecek bir dizi nesiller arası üreme yoluyla kopyalanması gerektiği sonucuna varacaktır. Düşünürseniz Raquela'nın hesaplaşmanın anahtarı hakkında söylediği her şey Paul, Desmond ve Leto Dukı ile ilgilidir. Her ikisi de önce kanla doğdular, sonra baharatla yeniden doğdular. Paul ön sezisini uyandırmak için baharat ıstırabını yaşadı. Leto önceden rahimde doğmuştu ama ileri görüşlü gözünü güçlendirmek için kum alabalığı derisini benimsedi. Desmond bir kum solucanı tarafından yutulmuş ve tükürülmüş gibi görünüyor ve yaşam suyunun aslında kum solucanının safrası olduğu düşünülürse bu ona ileri görüşlü yetenekler kazandırabilir. Eğer Shai-Hulud'un içindeyken büyük miktarda safrayı yutmuş olsaydı, Paul ve Leto'nun uyanma anlarında yaşadıkları transın aynısını yaşayabilirdi. Sadece Desmond'unki eksik ve tamamen yönsüz. Paul ve Leto 10.000 yılın daha bilgisinden yararlandı. Doğduklarında kız kardeşliğin üreme programı Aneril'in bile ortadan kaldırılması ihtiyacıyla zirveye ulaşmıştı ama Desmond'un çağında o hala sadece bir çocuk. Onun ebeveynleri Kwisatz Haderach'ın ebeveynlerinin olması gerekenin tam tersidir. Ana zaman çizelgesinde kız kardeşlik Kwisatz'ın aileleri arasındaki kan davasını sona erdirecek ve imparator olarak tahta çıkacak bir dişi Atreides ve bir erkek Harkonnen'den doğması konusunda ısrar ediyor. O erkeğin Feyd-Rautha olması ve kadının da Paul olması gerekiyordu ama Jessica bu anlaşmayı bozdu ve onun yerine onu aldı. Atası Tula'nın binlerce yıl önce harekete geçirdiği bir döngüyü kendisinin Vladimir Harkonnen ile Dük Leto Atreides'in oğlu Paul'un kızı olması nedeniyle tekrarladığının farkında değildi. Tüm bunların kehanet dokusu içinde bu kadar iyi bir şekilde katmanlandırılmış olması biraz çılgınca ama konuyla ilgili tek rekabet olarak Harkonnen Atreides rekabetine odaklanmanın seriyi biraz fazla siyah beyaz hissettirdiğini belirtmek istiyoruz. Romanlarda Kwisatz Haderach adayları da farklı ailelerden geliyordu. Bunlardan en önemlisi oğlu Hasimir'in kardeşliğin başarısız Kwisatz'larından biri olduğu Fenring hanesidir.
Bölümün sonunda Valia Harkonnen hesaplaşmanın binlerce yıl uzakta olduğunu ve anahtarın yok etmesi değil yaratması gereken bir şey olduğunu fark edecek. Bu Bene Gesserit yetiştirme programını Paul'ün doğumuna giden yola sokacak ve gerisi tarih olacak. Desmond'ın kendi özel soyunun ve bunun Universe için taşıdığı sonuçların farkında olup olmadığını merak ediyoruz. Çünkü o birçok açıdan peygamberden önceki peygamberdir. Muhteşem karar. Umarız vaktinizi çok fazla harcamamışızdır çünkü bu sefer sizin için elimizde olan tek şey bu. Bu gösterinin bu kadar erken sona erdiğini görmek bizi gerçekten üzüyor çünkü Dune kehanetine daha çok bağlıydık. Emily Watson, Olivia Williams ve Travis Fimmel kariyerlerinin en iyi işlerinden bazılarını yapıyorlar ve biz sadece HBO'nun bize ilerideki oyunculuklarından daha fazlasını vermesi için dua edebiliriz. Sizce finalde ne olacak? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.